Gelişen teknolojiyle birlikte göz lazer ameliyatlarına karşı çekincesi olan kişilerin artık ameliyat olmadan önce sanal gerçeklikte ameliyat anını yaşayarak korkularını azaltmak mümkün. Peki No Touch lazer nedir? Hangi göz hastalıkları için uygulanır?
No Touch lazer gözün miyop, hipermetrop, astigmat gibi kırma kusurlarını tedavi ettiğimiz göze dokunmadan uygulanan son yılların en teknolojik lazer yöntemlerinden birisidir. Burada miyop, hipermetrop ve astigmatı tanımlayacak olursak miyop daha çok yakını gör-, görüp uzağı görememeyken hipermetrop ise bunun tam tersi olup daha çok yakında bozukluğa sebebiyet vermektedir. Astigmat ise hem yakın hem de uzağı bozabilen bir kırma kusurudur. Bu kırma kusurların tedavisinde kontak lens gözlükle hastanın görmeleri netleştirilebilir. Ancak kırma kusurlarını tedavi etmemektedirler. Biz bunların tedavisinde daha çok lazer göz ameliyatlarını uygulamaktayız. No Touch lazerde uygulama alanı açısından en geniş olan bu lazer yöntemlerinden birisidir. No Touch lazeri biz e, özellikle on sekiz yaşını doldurmuş, numarası stabil hale gelmiş, yani ilerlemesi durmuş, göz yapısı uygun hastalara uygulamaktayız. Ayrıca bazı özel durumlarda ise no touch lazer ilk tercih edilmesi gereken yöntemdir. Bunlar özellikle korneası ince olup diğer yöntemler ile tedavi edemediğimiz ince kornealı hastalar, ee, yine yüksek vakum uygulanmasının riskli olduğu, retina yırtığı gelişme riski bulunan durumlar ya da göz içi ameliyatı geçirmiş kişilerde orta derecede kuru gözü olan hastalarda biz no touch lazeri ilk tercih olarak kullanmaktayız.
Peki No Touch V R nedir? Kimlere uygulanır?
Biz genellikle yıllardır bu tedavileri uygulamaktayız ve bunda binlerce sayıya ulaştık. Ancak hastalar açısından bu böyle değildir. Hasta bunu ilk defa yaşayacaktır ve haklı olarak bazı endişe ve korkular olmaktadır. Biz bu hastalarımızın bu endişe ve korkularını azaltmak ve daha konforlu bir ameliyat sürecini yaşamaları için No Touch V R gözlüklerini geliştirdik. Bu No Touch V R gözlükleri sayesinde hasta ameliyatı ameliyat olmadan önce deneyimleyebilmekte ve bu nedenle daha konforlu ve, e, rahat bir ameliyat süreci, e, gerçekleşmektedir.